Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Velhamdülillahi rabbil alamin. RİYÂZUSSÂLİHİN dersimizde yeni bir konu. Ee, İmam Nevevi rahimehullah bu konuyu çok fazla uzatmamış. İki hadis-i şerifle bitirmiş. Konu başlığımız bazı ibadetleri yapmak için farklı yolları kullanarak gidip gelmek. Konu bahsimiz bu. İşte bayram namazı, hasta ziyareti, hac, cihat, cenaze namazı ve benzerlerine fazla sevap kazanmak maksadıyla bir yoldan gidip başka bir yoldan dönmekle alakalı hadis-i şerifler. İki hadis-i şerifi de beraber açıklıyor. Birinci hadis-i şerifimiz şu. Hazreti Cabir radıyallahu anh'ten rivayette o şöyle dedi. Bayram günlerinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem farklı yollardan gidip dönerdi. Yine konuyla alakalı bir başka hadis-i şerifimiz İbn Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre o şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'den çıkarken Şecere yolundan çıkar, Muarres yolundan dönerdi. Mekke'ye de yukarı Seniye yolundan girer, aşağı Seniye yolundan çıkardı. Açıklamalarda hocalarımız şöyle yazmışlar. Konumuzun birinci hadis-i şerifi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin bayram namazına giderken ve namazdan dönerken farklı yolları kullandığını belirtmekte. İkinci hadis-i şerifte onun Medine'den ayrılırken ve tekrar oraya dönerken hac ve umre yapmak niyetiyle Mekke'ye girerken ve oradan ayrılırken farklı yollardan girip çıktığını göstermektedir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz konu başlığında da görüleceği üzere evinin dışında yapacağı bir ibadeti veya ibadet değerindeki faziletli bir işi yapmaya giderken ve dönerken daha çok sevap kazanmak maksadıyla farklı yolları tercih ederdi. Zira bir Müslüman herhangi bir ibadeti yapmak üzere evinden çıktığı andan <coughs> tekrar evine döneceği zamana kadar geçen süre içinde hep o ibadeti yapıyormuş sayılır ve bu esnada geçen zaman boyunca ibadet sevabı kazanır. on bir numaralı hadis-i şerifimizde cemaatle namaz kılmak üzere evinden camiye yürüyerek giden bir Müslümanın ne kadar çok sevap kazanacağını görmüş ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu kişi hakkında camiye girinceye kadar attığı her adım sebebiyle bir derece yükseltilir ve bir günahı bağışlanır buyurduğunu okumuştuk. Burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin namaz sebebiyle en çok sevap elde edenler cemaate en uzak yerlerden yürüyerek gelenlerdir buyurduğunu da ayrıca hatırlamak gerekir.
Oh.
Demek oluyor ki bayram, cuma ve cenaze namazları, hac ve cihat gibi ibadetleri, hasta ziyareti gibi ibadeti hasta ziyareti gibi ibadet değerindeki faziletli işleri yapmak için atılan her adım insana pek çok sevap kazandırır.
Otur sayılmıyor musun?
Bu ibadetlere farklı yollardan gidip gelen Müslümanlar da bu yollarda bıraktıkları ayak izleriyle yaptıkları ibadetleri adeta tescil ettirmiş olurlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bayram namazına farklı yollardan gidip gelmesinin bundan başka sebepleri de olabilir. Birçok sahabi onu evlerinin yanından geçerken görmekte ve bu sırada onun selamını almakla son derece bahtiyar olurlardı. Bayram namazına giderken söylediği tekbirleri daha çok insana duyurmayı ve Cenab-ı Hakk'ı farklı mekanlarda anmayı, farklı muhitlerde oturan fakirlere sadaka vermeyi, değişik yerlerde yaşayan veya oralardaki kabirleri bulunan yakınlarını ziyaret etmeyi ve daha başka başka maksatları da gözetmiş olabilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'den ayrılıp bir yere giderken takip ettiği şecere yolu, Medinelilerin mikatı olan Zülhuleyfe Mescidi'nin yanındaki ağaçtan almaktaydı. Medine'ye dönerken takip ettiği yol ise Medine'ye altı mil yani on bir kilometre uzaklıkta bulunan Muarres'ten geçerdi. Seniye yolu Mekke'deki Cennetül Mualla, Mualla mezarlığının yukarısında bulunmaktadır. Sarp olması sebebiyle bu yollar tarih boyunca muhtelif devirlerde tamir görmüştür. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'ye yukarı Seniye yolundan girmesinin Beytullah'ı ve Mekke'yi şehre hakim bir mevkiden görüp seyretmek gibi bir sebebe dayandığı da söylenebilir. Her türlü yoruma açık, farklı farklı sebeplerle yapılmış bu e, Peygamberimizin farklı yerlerden girip farklı yerden çıkması değerlendirilebilir. Hocalarımız da bunu kendi görüşleriyle alakalı farklı şekilde değerlendirmişler. Ama Peygamberimizin farklı yollardan girip farklı yollardan girdiği vakadır. Hadis-i şeriften öğrendiğimiz iki konu saymış hocalarımız. Onları okuyalım inşallah. Bu iki dersimizi bitirelim. Bir, bayram namazlarına ve konumuzun başında belirtilen ibadetleri yapmaya giderken ve dönerken farklı yollardan gidip gelmek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir. Bize de bunu yapmak düşer. Elimizden geldiğince farklı yollardan gidip gelmeye çalışmak düşer.
Ya biz diyor hep bu kapıdan giriyor. Acaba o kapıdan girsek mi ara sıra?
Demek ki bu kapıdan girip öbür kapıdan çıkmak. İki, bu ibadetleri yapmaya giderken ve dönerken farklı yolları izlemek daha fazla sevap kazanmaya vesile olur. Bu hadis-i şeriflerimizden bunu öğrendik. Rabbim okuduklarımızı anlamayı, anladıklarımızı hayatımızda tatbik edebilmeyi, yaşayabilmeyi ve uygun ortamlarda kardeşlerimize buradan öğrendiklerimizi Resulullah'ın sünnet-i seniyelerini öğretebilmeyi, anlatabilmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rızaen lillahi teala'l Fatiha ma'as salavat.